Dedem Şeyh Zeynel Abidin, Allah'ın rahmeti üzerine olsun inşallah. Diyormuş ki evladım, bu din o kadar güzel bir dindir ki insanın içindeki nefretin kökünü kazıyor. Eğer içinizde hala bir şeye, bir şeylere karşı nefret duygusu beliriyorsa daha tam bu dinin ehli olmamış. Nefret Allah ve Resulüne alenen düşmanlık edenlerin düşman ettikleri şeyedir. O düşmanlıklarınadır. Gayri gerisi ben bu adamı nasıl kazanırım? Bu adam kendisine zarar vermekten nasıl caydırırım? İçin yanacak onu. Bir hasta gördün Ali. Yaralarından irin akıyor, kan akıyor. Acımaz mısın? Acırım vallahi. Bu adamın da kalbinden irin akıyor. Ama sen ona acımıyorsun. Bir arada sen açmaya çalış. Yahya Efendi de Allah'ın rahmeti üzerine olsun ziyaretten çıktı. Bir kadın karşıdan geliyor. Ben de böyle gençler etrafımda toplanmış bir şeyler anlatıyorum. Öyle bir koku sepmiş ki daha girişten duyuluyor. Ben de yani o bir anlık bir, bir düşünce gibi geldi geçti ya. Dedim buraya gelince bari insan hani daha bir dikkat edin. Geçti karşıma abi, anlattıklarımı bir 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 dinledi. Bu kadın gençlerin arkası ve gözlerimin içine dikti. Bir baktım gözyaşı böyle akmaya başladı. Ve ben o gözyaşından. Sanki o gözyaşı bana dedi ki efendi senin yetiştiğin tarzda ben yetişseydim farklı mı olurdu? Ya benim yetiştiğim tarzda sen yetişseydin nasıl olur? Belki senin yolun buralara bile gelmezdi. Çok önemli bir şey. Bakın.
Allah'ın verdiği nimetin kıymetini bilmek lazım.
Kıymetini görebilmek lazım. Ve karşı tarafı da anlayabilecek bir muhabbetle yola çıkmak. Kötülemek çok kolaydır ya. Pisliksiniz siz. Bitti mi? Ne geçti elimize? Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sizden birinizin Uhud dağı kadar ganimetle gelmesi vallahi beni sevindirmez. Bir kişinin hidayetiyle geldiği kadar. Bir kişinin hidayetine vesile olması sizden birinizin Uhud dağı kadar ganimetle gelmesinden beni daha çok sevindirir. Çünkü benim davam ganimet değildir. Eğer benim bir ganimetim varsa o da iman edenlerin kalbidir. Allah.
Onun için dini mübin İslam yürek fethi, yürek fethediyor. Yüreklere hitap ediyor. Yürekleri talep ediyor. Elâ fil cesedi mudgaten. İzâ salahat salahal cesedu kullu. Ve izâ fesede fesedel cesedu kullu. Elâ ve hiyel kalp. Bedende bir et parçası vardır. O temiz olursa, o güzel olursa bütün beden güzel olur. O pis olursa, çirkef olursa, çirkin olursa bütün beden çirkin olur. İşte o kalptir. Allah. Haris el-Muhasibi, Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Büyük İslam mutasavvufu, tabi tasavvufun şaheserlerinden birisi diyelim Allah'ın izniyle. Nefsini çok hesaba çektiği için, çok nefsi muhasebe yaptığı için muhasibi demişler. Mübarek diyor ki, Allah şehadet parmağıma bir sensör yerleştirdi tabiri. Ne zaman Allah'ın razı olmayacağı bir şeye yeltensem seyirmeye başladım. Biraz duruyorum. Kendimi bir gözden geçiriyorum. Bakıyorum ki Rabbim bana mesaj veriyor. Kendine gel ey Haris. Şu yaptığın sana uygun değil. Seni yoktan var eden Rabbin bu yaptığından razı değil ey Haris. Ve geri çekiliyor. Bu güzelliği verdiren, veren hizmet. Sen başta o muhasebeyi yapacaksın. Allah da sana o asaleti bahşedecek. E yok abi. Biz söze geldiği zaman mangalda kül bırakmıyoruz. Sabahlara kadar sohbete devam. Namazı konuşuyoruz. Kitaplar yazıyoruz. Ansiklopediler diziyoruz ama iş vakte geldiği zaman şeytan biniyor omuzlarımıza. Biz de eyvallah edip kafayı vurup yatıyoruz. Ne ettin şimdi sen? Dünyayı yeniden fetih mi ettin? Ahiretini mi imar ettin? Ne geçti yani? Ne yaptın şimdi sen? Namazın hakikati bu olmasa gerek. Bakın.
Şeytanın bugünkü bize pazarlığı bilip bilmemek, okuyup okumamak, hatta kılıp kılmamak üzerinden değil. Samimiyet üzerinden bizimle pazarlık ediyor. Önce namazdan sonraki evrat, dua ve tesbihat üzerinden bize pazarlık ediyor.
Ondan sonra sünnetlerden.
Bir bakıyorsun ki hani otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber, çekti tak çıktı. Sonra namaz bitti, haydi kalk git. İşine koş. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Daha birinci selam. İkinci selamda el cep telefonunda. Daha namaz bitmedi ki be mübarek. Bitirmedin sen daha namazı. Daha sonra Sabri Paşa'nın dediği gibi başlar seninle sünnetler üzerinden pazarlığa. Bu gayri müekket sünnettir. Bu müekket sünnettir. Derken farzlar üzerinden pazarlık başlar. Üç miydi? Beş miydi hesabına gir. Ve inanın, hayatınız ne kadar kalabalık olursa olsun, işiniz ne kadar büyük olursa olsun, sakın ola. Mal üzerinden yapılan ibadetle beden üzerinden yapılan ibadeti birbirine karıştırmayın. Aldanırsınız. E ben işte yılda şu kadar hayır yapıyorum ama çok işim yok. Namaz kılamıyorum. Kimin malını kime veriyorsun ki dese Allah ne cevap verecek? Mal senin değilse onun huzuruna vardığımız gün hani senin malın nerede dese ne cevap verecek? Senin değilse şayet hani nerede? Göster malını, ne cevap vereceğiz? Vallahi verecek cevabımız yok. Öyle bir hataya düşmeyin. Dinin farzları bellidir. Farzlardan birini ihmal etme gibi bir lüksümüz yoktur. Biri diğerinin yerine de geçmez. Bin bir defa umre etsin.
Bir hac vazifesinin yerine geçmez. Yıl üç yüz altmış beş gün, sen üç yüz altmış üç gününü Beytullah'ta geçirsin. Ama Arafat'a varamazsan Arefe günü, vakfeye varamazsan vakfe günü, tavaf edemezsen bayram tavafı. Sen farz boynundan çıkma. Sen gece sabaha kadar namaz kılsan, hiç durmadan, ara vermeden, sabah ezanı Muhammed okunduktan sonra o sünneti, o farzı eda etmezsen, diyelim ki bin rekat kıldın. O iki rekatın yerini doldurmaz. Doldurmaz. Mümkün değil. Bazen hocalarımız bize üniversitede bir sual eder. Bir, bir sınav iki sualden ibaret olduğu zamanı bilir. Bizim öğrenci yazardı. Bir kağıt daha, bir kağıt daha, iki üç kağıt doldururdu. Bir sorunun cevabı olur. Bazı arkadaşlarımız da Allah selamet versin. Üç satır, beş satır yazar hocaya teslim. Sınav sonucu açıklanırdı ki bizim üç sayfa, üç yaprak dolduran arkadaş zayıf almış. Beş satır yazan arkadaş iyi bir puan. Bizimki çıkıyor. Hocam diyor Allah'tan kork. Ben üç yaprak doldurdum, o beş satır yazmış. E oğlum sen üç sayfa doldurdun da benim istediğimi vermedin. Benim istediğim o değildi. Sen üç sayfa değil otuz üç sayfa yazsan ne olacak? Allah. Keyfi muameleye yer. Allah neyi emretti biz onun gibi yaşayacağız. Bakın Hristiyanlığın battığı bir noktadır. Nedir o? Kilise papazları kendilerini kutsal ruhun gölgesi olarak lanse ettirdiler. Yani vahiy onlara göre papalar üzerinde ne yapıyor? Devam ediyor. Papa'nın sözü vahiy mahsulüdür onlar. Papazlar da papayı temsil eder.
Allah'ın sizi bağışlaması için direkt Allah'tan bağışlanma talep etmeniz mümkün değil. Papaz aracılığıyla arınabilirsin. Papaz peki kendisine ulaşmayı neye bağlıyor? Kiliseye yapılacak bağışa bağlıyor. Ne kadar para verirsen o kadar bağışlanırsın. Ne kadar para verirsen o kadar arınırsın. Şimdi biz, biz de işi ona çevireceğiz. Allah muhafaza. Efendimiz buyuruyor, sizden önceki ehli kitabın girdiği her deliğe, yaptığı her işi yapacaksın. Öyle ki onlar bir deliğe girip çıkmışlarsa siz de bir de o deliğe girip çıkacaksınız. Öyle bir tecrübeden Allah'a sığın. E bugün gidişatımız onu gösteriyor. Bakın azizim, Allah rızası için. Anne babası kendisini bekliyor, yolunu gözlüyor, gitmiyor. İşte falan yerde hocam var, gideceğim. Allah hocayı ziyaret etmeyi, şeyhi ziyaret etmeyi size farz kılmadı. Önceki farziyet nedir? Ana baba ziyareti. Vallahi kulun anne babası kendisinden razı değilse ya da daha doğru bir ifadesiyle anne babasına karşı vazifesini ihmal ediyorsa, şeyhi ya da hocası sittin kere ondan razı olsa Allah ondan razı olmaz. Çünkü ortada bir farz var. Ha seyidim deseniz, anam babam olur olmaz şeyler istiyor. Yalan yanlış şeyler istiyor haşa bizden. Sen vazifeni ihmal etmeyeceksin. Evlatlık vazifeni onlar ne yaparsa yapsınlar sen ihmal etmeyeceksin. Ondan ötesi, eğer o anne baba hala deseler ki oğlum ben sen, senden razı değilim, onlara Allah vekil. Allah herkesi en ince ayrıntısına kadar görüyor, gözetiyor, duyuyor, işitiyor. Allah görüyor. Allah biliyor. Allah. Dinde keyfi muameleye yer yoktur. Allah rızası için. Bunu gönlünüze yazın. Bu dinde keyfi muameleye yer yoktur. Allah ne emretmiş? Semi'ne ve ata'ne. İşittik ve itaat ettik. Yerine getirdik.
Bazen soruyorlar. Seyyidim, zekatın miktarı nedir? Bakın, peygamberler için zekat miktarı kırkın otuz dokuzuymuş. Hep dağıtmışlar. Hep ikram etmişler. Yani Allah Resulü'nün hayatıyla ilgili okuduğumuz zaman içimizin ürperdiği sahneler var. Allah Resulü iki taşı üst üste bırakıp karnını bak. Açlığını hissetmemek namına. İki taşı dile koy. Hazreti Ayşe diyor ki bazen ay olurdu ki peygamber evinde tencere kaynamazdı. Tencere ateşin üzerine konulmazdı. Bir ay. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakir değildi. Hatta Efendimizin vefatına doğru bütün Arabistan onun emrine amadeydi. Fövç fövçte ganimetler geliyor. Ebu Süfyan'ın bizzat ikrarıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zannedersem Huneyn dönüşü payına üç yüz deve düşüyor. Allahu alem bir sevap devedir. Ebu Süfyan diyor ki bu develer çok güzel benim olsalar. Resulullah diyor ki bu develer artık senin. Hakikaten mi? Evet. Develer ise. Vallahi senden daha cömertini yeryüzü görmedi ya Muhammed. Ve öyle. Kainatın sultanından daha cömertini yeryüzü görmedi. Eğer dünyalık bir muhabbet namına az bir şey toplasaydı yine bütün Arabistan'ın en zengini olur. Mal mülk miktarı. Ama iltifat etmedi. Şimdi kırktan otuz dokuzunu dağıtan bir peygamberin ümmeti olarak bizim ne yapmamız lazım? Sizin izanınıza. Evlatlarımıza daha fazla bırakmak için yarışıyoruz. Allah rızası için bir gün kendimizi böyle bir gözden geçirelim. Çocuklarımıza daha fazla ne bırakmak için yarışıyoruz? Güzel ahlak bırakmak için mi yarışıyoruz? İlim, irfan, edep, adab bırakmak için mi yarışıyoruz?
Bir insana verilecek, bırakılacak en güzel şey nedir? Bunun cevabını hiç düşündük mü? Evladımıza bizden sonra rahmet okutturacak ne yapmamız lazım hiç düşündük mü? Yok be abi. Bizim yaptığımız gibi değil. Maalesef. Maalesef. Şu Türkiye'de her bir ana baba evladı ki az bir geliri olmaya başlar, bir maaşı olmaya başlar. Her birimizin boynuna bir farzul ayn'dır. Bir ana baba evladının elinden tutup onu okutup yetiştirmek. Ne olurdu ki ya? Ne olurdu her bir ferdimiz bu vazifeyi üstlenebilsin. İmkanına göre birini, ikisini, üçünü, beşini, onunu yetiştirmek. Sizin de bizim de evlatlarımızın garantisi olmaz mı? Allah ne buyuruyor? Bu dinin acılarını kendisine acı edinenin acılarına Allah kefil olur. Bu dinin yaralarını kendisine yara edinen, bu dinin derdini kendisine dert edinenin Allah dertlerine kefil olur. Dünya ve ahiret bütün dertlerine kefil. Şimdi bu Türkiye ki yüzde doksan sekizi Müslüman. Eğer bir insan mecburiyetten harama bulaşıyorsa, harama batıyorsa, nefsinin galeyanına geliyorsa onda bizim de vebalimiz vardır. Gece uykumuz kaçmalı. İçimiz titremeli. Tarihin hiçbir sahnesinde hiçbir Müslüman sadece kendisine dua etmemiştir. Sadece tencereyi kendisi için ateşe koymamıştır. Bakın Efendimiz kıt kanaat zor şartlarda yaşayan Ebu Zer'e ne diyor? Ya Ebu Zer, çorbayı ateşe koyduğunda suyunu fazla kat ki komşuna da ikram edebilesin veya gelen misafire de ikram edebilesin. İkrama aşık bir peygamberin, kerim bir peygamberin kerim ümmeti olabilmeyi Allah bize nasip etsin. İnşallah. Ya azizim, dünyalık masrafı alışverişe geldiği zaman Bon, bonkör müyüz? Bonkör kesiliyoruz. Ama inşallah rızası için yapılacak bir güzelliğe geldiği zaman kılı kırk yarıyoruz.
Nan, nankör kesim.
E maalesef. Kılı kırk yarıyoruz. Bunun ismi tasarruf değil işte. Bunun ismi tasarruf değil. Kendi evladına geldiği zaman bonkör kesil, ümmeti Muhammed'in evladına geldiği zaman kılı kırk yar ve sendeki ben de Müslümanım. Sen Müslüman diye geçiniyorsun sen. Allah'ın sana verdiği imkanlarda kaç evlat okur biliyor musun? Eyvallah. Geçen bana dediler ki Seyyidim, hacca gitmek kime farzdır? Dedim sigara içenlerin hepsine. Evet. Sabri Paşa, bir paket sigara üç yüz altmış beş ile çarp, en fazla iki yıl içerisinde hac parası tamam olmaz mı?
Oluyor.
Ya bu tarih, tarih beş liradan alsam bir sigarayı bir paketi.
yedi lira içiyor abi. İki paket on lira.
Vazgeç beş lira diyelim. Günlük beş lira. üç yüz altmış beş gün ne eder?
bin sekiz yüz, iki senede üç, üç bin altı yüz elli işte.
Bitti. Bitti ya.
Ki beş liradan da ucuz sigara bir iki tane var zaten.
Yani iyi, beş buçuk ve üstü iyi sigaralar. En son öyleydi bıraktım.
E dedik biz biz en kötü ihtimali beş lira.
sekiz.
Altında içenler iki paket içtikleri için altında içiyorlar, biliyor musun? Gene hesapları senin hesabına denk geliyor.
Hocam geçer ya.
İşte ben duydum yedi buçuk lira diyorlardı.
Geçer geçer ya. Ben amcamınkini hesaplamıştım. O üç, üç günde üç paket falan içiyor. <laughs> Şu ana kadar bir ev parası kadar mı ne para vermişti. Ev miydi, araba mıydı, bir şey parası vermişti.
Buyurun abi. Yani biz iş dumana geldiği zaman mert, iş kalbin muhabbetine geldiği zaman namert olursak Allah bizden razı olmaz. Allah razı gelmez.
Allah.
Bir Allah dostu alim, Allah kendisinden razı olsun. Şoförler toplanmışlar, sohbet ediyor. Birisi demiş ki Seyyidim vallahi demiş. Yani elde yok, avuçta yok. Neyle hacca gideceğiz? Hacı anlatmış.
Efendi demiş, sen ne iş yapıyorsun? Demiş bir kamyonum var. Onunla çalışıyorum. Demiş bir hacın masrafı nedir? O zamanın şartları üzerinden de, diyelim ki demişler ki bin lira. Demiş şimdi senin kamyon arıza verse. Gitsen sanayiye deseler ki bin lira. Vermez misin? Veririm demiş. E senin de kalp arıza sinyali veriyor. Bin lirayı niye esirgiyorsun? O bin lira kudret.